Ee, sevgili başkanım, sen bir dönem yaptın başkanlık.
Evet.
İkinci dönemde daha yeni seçildiniz. <coughs> Tamam, bir dönem biz sana bir şey demedik. Yeniydin. Ama bu ikinci dönem senden projeler bekliyoruz.
İnşallah.
Faaliyetler bekliyoruz.
İnşallah.
Görev bekliyoruz.
İnşallah. İnşallah.
Evet, şimdi top sende. Gelecek önümüzdeki dönem neler yapacaksın? Projelerin neler? Ve bak şu anda tüm Diyarbakır seni, tüm Türkiye seni izliyor başkanım.
Eyvallah. Hepsine, hepsine selamlar.
Buyurun başkanım. Evet, evet Abbas başkanım.
Şimdi burada Cengiz kardeşimiz, Cengiz Karagaç kurucu başkanımız, Yusuf Bilgiç, Rıfat Karaman, Oktay Karaman, Ali Hasanca. Bunlar hepsi e, derneğimizin üyeleridir.
Üyeleri ve başkan yardımcıları.
Biz evet, ben bir dönem e, yaptım. İkinci döneme de tekrar uygun gördüler. Devam ediyorum. Bizim projemiz e, biz yani bizim derneğimiz daha yenidir. iki bin on dokuzda kuruldu. Bizim hedefimiz bir yer almaktır. İşte en azından kiradan kurtulalım.
Ama sen sevgili başkanım, anladığım kadarıyla bir ara bir paralar topladınız dernek almak için.
Ee, evet. Evet evet. Para, paralar duruyor başkanım.
Paralar nerede? Paralar nerede? Onların da hesabını ver.
Paralar duruyor. Ee, ben ayrıca Cemal abimiz var buradan. Eyvallah. Cemal abimiz var. Kendisi Malatya Pütürgeli'dir.
Evet. Evet.
Zaten sizinle, sizinle de tanışıyor.
Evet.
Ee, siz de hoş geldiniz abi. Ondan sonrası paralar duruyor başkanım.
Nerede dur? Altın mı, dolar mı, euro mu?
Şimdi ee, ağa neyle belli oluyor? Vermekle değil mi? Ağa, bir tane ağamız baştadır.
Sağ ol, sağ ol.
Yani
Sağ ol. Ben her zaman senin yanındayım başkanım.
eyvallah, Allah razı olsun.
Sıkıntı yok.
Ee, inşallah yani
Yeri alacağım diyorsun. Dernek yerini alacağım diyor bu sezonda.
inşallah Allah nasip ederse alacağız yani.
Tabii ki. İlk sezon alamadın.
Yani bunu bunu ben değil yani yöneticilerimiz, üyelerimiz, yani sizin gibi iş adamlarımız, yakınlarımız olmasa biz alamayız onu.
Paraların bir kısmını topladın. Tabii ki. Tabii onların desteğiyle.
E biz de tabii ki bütün saydıklarımızdan, dostlarımızdan yardım bekliyoruz.
Evet.
Allah'ın izniyle inşallah olur. Ufak da olsa olur yani.
İnşallah. İnşallah.
Ee,